Türkiye ekonomisinin 2026-2028 dönemine ilişkin yol haritasını çizen yeni orta vadeli program, OVP, milyonlarca memur ve emeklinin Ocak 2026'da alacağı maaş artışlarına dair kritik verileri ortaya koydu. Programda 2025 yılı için enflasyon tahmini %28,5'e yükseltilirken, bu oran hem emekli hem de memur maaşlarının zam hesaplamalarında temel gösterge haline geldi. OVP'ye göre 2025'in ikinci yarısında enflasyonun %10,14 seviyesinde gerçekleşmesi bekleniyor. Bu oran, Sosyal Sigortalar Kurumu ve Bağkur emeklilerinin kök maaşlarına doğrudan yansıtılacak. Eğer bu tahmin gerçekleşirse, en düşük emekli maaşı 16.881 TL'den 18.593 TL'ye yükselecek. Ancak bu artış yalnızca kök maaş üzerinden hesaplanıyor. Refah payı ve taban aylık düzenlemeleriyle rakamlar daha da yukarı çıkabilir. Memurlar ve memur emeklileri için zam hesaplaması daha kapsamlı. Temmuz 2025'te uygulanan %5'lik toplu sözleşme zammının üzerine yıl sonu enflasyon farkı olarak %4,90 ekleniyor. Ocak 2026'da ise Kamu Görevlileri Hakem Kurulu tarafından belirlenen %11'lik toplu sözleşme zammı devreye giriyor. Böylece toplam zam oranı %16,44'e ulaşıyor. Bu hesaplamalar doğrultusunda en düşük maaşlar şöyle şekilleniyor. En düşük memur maaşı 59.805 Türk Lirası, toplu sözleşme farkı ve seyyanen 1000 Türk Lirası ek ile birlikte. En düşük memur emeklisi maaşı 27.398 Türk Lirası, 1000 Türk Lirası ek artış dahil. Ekonomi gazetecisi Faruk Erdem'in A Para yayınındaki değerlendirmelerine göre OVP yalnızca bu yıl değil, önümüzdeki 3 yıl içinde enflasyon öngörülerini içeriyor. 2025 sonunda %28,5, 2026'da %16, 2027'de %9 ve 2028'de %8 enflasyon hedefleriyle maaş artışlarının çerçevesi şimdiden çizilmiş durumda. Merkez Bankası'nın yıl sonu enflasyon beklentisi de %24 ile %29 aralığında şekilleniyor. Bu tahminler, OVP ile uyumlu şekilde %28,5'lik hedefi destekliyor. Son 2 ayın enflasyon verileri açıklanmışken, kalan 4 ayın verisiyle birlikte yıl sonu enflasyonu netleşecek ve Ocak 2026'da milyonlarca vatandaşın maaş artışı kesinleşmiş olacak. Bu nedenle hem memurlar hem de emekliler için Ocak ayı yalnızca yeni bir yılın değil, aynı zamanda gelir düzeylerinin yeniden belirleneceği kritik bir dönemin başlangıcı olacak. Zam oranlarının refah payı ve taban maaş düzenlemeleriyle desteklenip desteklenmeyeceği ise ayrı bir merak konusu olarak gündemdeki yerini koruyor. Türkiye'nin 2026-2028 dönemine ilişkin ekonomik yol haritasını belirleyen Orta Vadeli Program, OVP, yayımlanmasıyla birlikte milyonlarca memur ve emeklinin Ocak 2026 maaş artışlarına dair ilk somut verileri ortaya koydu. Programda 2025 yıl sonu enflasyon tahmininin %28,5 yükseltilmesi, zam hesaplamalarında kritik bir gösterge haline geldi. Bu oran, hem kamu çalışanları hem de emekliler için yeni yıl gelir düzeylerinin belirlenmesinde temel referans olarak kabul ediliyor.
OVP verilerine göre 2025'in ikinci yarısında enflasyonun %10,14 seviyesinde gerçekleşmesi bekleniyor. Bu tahmin doğrultusunda Sosyal Sigortalar Kurumu ve Bağ-Kur emeklilerinin kök maaşlarına aynı oranda zam yapılacak. Bu artışla birlikte en düşük emekli maaşı 16.881 TL'den 18.593 TL'ye yükselecek. Ancak bu rakam yalnızca enflasyon oranına dayalı artışı yansıtıyor. Refah payı ve taban maaş düzenlemeleriyle daha yüksek tutarlar gündeme gelebilir. Memurlar ve memur emeklileri için zam hesaplaması daha kapsamlı. Temmuz 2025'te uygulanan %5'lik toplu sözleşme zammına ek olarak, yılın ikinci yarısında oluşacak %11'lik enflasyon farkı maaşlara yansıtılacak. Böylece toplam zam oranı %16,44 olarak hesaplanıyor. Bu orana, toplu sözleşme kapsamında yapılan seyyanen ek ödemeler de dahil ediliyor. 2026 yılına yaklaşırken milyonlarca vatandaşın gelir beklentileri netleşmeye başladı. Ocak ayında yapılacak maaş zamları hem gerçekleşen enflasyon verileri hem de resmi tahminler doğrultusunda şekilleniyor. Türkiye İstatistik Kurumu'nun TÜİK açıkladığı Temmuz ve Ağustos ayı enflasyon verileriyle Merkez Bankası ve Orta Vadeli Program OVP öngörüleri, Sosyal Sigortalar Kurumu ve Bağ-Kur emeklileriyle memurların maaş artışlarını belirleyecek temel göstergeler haline geldi. Sosyal Sigortalar Kurumu ve Bağ-Kur emeklileri, Ocak ayında 2025'in ikinci yarısında gerçekleşen tüketici fiyat endeksi, TÜFE oranında zam alacak. Şu ana kadar bu döneme ait 2 aylık veri açıklandı. Temmuz ayında enflasyon %2,06, Ağustos ayında ise %2,04 olarak gerçekleşti. Böylece Temmuz-Ağustos enflasyonu toplamda %4,14'e ulaştı. Bu oran, Sosyal Sigortalar Kurumu ve Bağ-Kur emeklileri için şimdiden zam farkı anlamına geliyor. Memurlar ve memur emeklileri için zam hesaplaması daha farklı işliyor. Temmuz 2025'te %5'lik toplu sözleşme zammı uygulanmıştı. Bu zammın üzerine enflasyon farkı eklenebilmesi için yılın ikinci yarısındaki enflasyonun %5 aşması gerekiyor. Şu anki verilere göre bu farkın oluşması için yalnızca %0,82'lik bir enflasyon artışı daha gerekiyor. Eylül, Ekim, Kasım ve Aralık aylarına ait veriler açıklandığında bu farkın kesinleşip kesinleşmeyeceği netleşecek. Merkez Bankası, 2025 yıl sonu enflasyon tahminini %25 ile %29 aralığında açıkladı. Hükümetin yayımlandığı 2026-2028 orta vadeli programda ise bu tahmin %28,5 olarak güncellendi. Bu tahminin gerçekleşmesi durumunda 2025'in ikinci yarısındaki TÜFE artışı %10,14 olacak. Bu da Sosyal Sigortalar Kurumu ve Bağ-Kur emeklilerinin Ocak 2026'da maaşlarına %10,14 oranında zam alacakları anlamına geliyor.
Memurlar ve memur emeklileri içinse Ocak ayında %11'lik toplu sözleşme zammı uygulanacak. Buna ek olarak yılın ikinci yarısında oluşan enflasyon farkı da maaşlara yansıtılacak. Ayrıca taban aylığa yapılacak 1000 TL'lik brüt artış, özellikle düşük maaşlı memurlar için yaklaşık 850 TL'lik net katkı sağlayacak. Ocak 2026, milyonlarca vatandaş için yalnızca yeni bir yılın değil, aynı zamanda gelir düzeylerinin yeniden belirleneceği kritik bir dönemin başlangıcı olacak. Kesin zam oranları, TÜİK'in yılın son 4 ayına ilişkin enflasyon verilerini açıklamasının ardından netleşecek. Bu nedenle gözler şimdi Eylül, Ekim, Kasım ve Aralık ayı enflasyon rakamlarında. Hükümetin açıkladığı yeni orta vadeli program, OVP, Türkiye'nin 2026-2028 dönemine ilişkin mali ve ekonomik çerçevesini belirlerken, milyonlarca memur ve emeklinin Ocak 2026'da alacağı maaş artışlarına dair kritik verileri de ortaya koydu. Programda 2025 yıl sonu enflasyon tahmininin %28,5 yükseltilmesi, zam hesaplamalarında temel gösterge haline geldi. Bu oran, hem kamu çalışanları hem de emekliler için yeni yıl gelir düzeylerinin belirlenmesinde referans niteliği taşıyor. Sosyal Güvenlik Müşaviri Emin Yılmaz, yılbaşında memur ve emeklilerin ne kadar zam alacağına dair hesaplamaların artık yapılabildiğini belirtti. Yılmaz, 2025'in ilk 6 ayında enflasyonun %16,67 olarak gerçekleştiğini, Temmuz ve Ağustos aylarında ise toplam enflasyonun %4,14 olduğunu hatırlattı. Henüz Eylül, Ekim, Kasım ve Aralık aylarına ait veriler açıklanmasa da, OVP'de yer alan %28,5'lik yıl sonu tahmini, Ocak 2026 zamları için en güçlü referans olarak kabul ediliyor. Bu tahmine göre yılın ikinci yarısındaki toplam tüfe artışı %10,14 olacak. Bu oran, Sosyal Sigortalar Kurumu ve Bağkur emeklilerinin kök maaşlarına doğrudan yansıtılacak. Böylece en düşük emekli maaşı 16.881 TL'den 18.592 TL'ye yükselecek. Bu artış, özellikle sabit gelirli emekliler açısından yaşam maliyetlerini dengelemek adına önemli bir katkı sağlayacak. Memurlar ve memur emeklileri için zam hesaplaması daha kapsamlı. Temmuz 2025'te uygulanan %5'lik toplu sözleşme zammına ek olarak, yılın ikinci yarısında oluşacak %4,90'lık enflasyon farkı maaşlara yansıtılacak. Ocak 2026'da ise Kamu Görevlileri Hakem Kurulu tarafından belirlenen %11'lik toplu sözleşme zammı devreye girecek. Böylece toplam zam oranı %16,44'e ulaşıyor. Bu hesaplamalara göre maaşlar şu şekilde şekilleniyor. En düşük Sosyal Sigortalar Kurumu ve Bağkur emekli maaşı 18.592 Türk Lirası. En düşük memur emeklisi maaşı 27.399 Türk Lirası. En düşük bekar memur maaşı 55.388 Türk Lirası. En düşük evli memur maaşı 59.804 Türk Lirası. Bu rakamlar yalnızca enflasyon ve toplu sözleşme verilerine dayalı hesaplamaları yansıtıyor.
Refah payı ve taban maaş düzenlemeleriyle bu tutarların daha da artması gündeme gelebilir. Kesin zam oranları, TÜİK'in yılın son 4 ayına ilişkin enflasyon verilerini açıklamasının ardından netleşecek. Ocak 2026, milyonlarca vatandaş için yalnızca yeni bir yılın değil, aynı zamanda gelir düzeylerinin yeniden belirleneceği kritik bir dönemin başlangıcı olacak. Türkiye İstatistik Kurumu'nun, TÜİK, açıkladığı Ağustos ayı enflasyon verileriyle birlikte, 2026 Ocak döneminde memur ve emeklilere yapılacak zam oranlarına ilişkin hesaplamalar netleşmeye başladı. Ağustos ayında tüketici fiyat endeksi, TÜFE, %2,04 olarak gerçekleşirken, yıllık enflasyon %32,95 seviyesinde kaydedildi. Temmuz ve Ağustos aylarını kapsayan 2 aylık dönemde ise toplam enflasyon %4,14 oldu. Sosyal Sigortalar Kurumu ve Bağ-Kur emeklileri için maaş artışları doğrudan 6 aylık enflasyon oranına göre belirleniyor. İlk 2 ay itibariyle oluşan %4,14'lük enflasyon farkı, bu gruptaki emeklilerin Ocak ayında alacakları zammın ilk göstergesi oldu. Yılın kalan 4 ayına ait enflasyon verileri açıklandığında nihai zam oranı netleşecek. Memur maaşları ve memur emeklisi aylıkları için ise farklı bir hesaplama yöntemi uygulanıyor. Temmuz 2025'te memur maaşlarına %15,57 oranında zam yapılmıştı. Bu artışın %5'lik kısmı toplu sözleşme zammı olarak belirlenmişti. İlk 2 aylık enflasyon bu eşiği aşmadığı için memurlar açısından henüz enflasyon farkı oluşmadı. Ancak yılın ikinci yarısında enflasyonun %5 aşması halinde aşan kısım Ocak ayında maaşlara yansıtılacak. Ocak 2026'da memur maaşlarına ve memur emeklisi aylıklarına yapılacak zam 3 bileşenden oluşacak. Temmuz-Aralık döneminde enflasyonun %5 aşan kısmı maaşlara eklenecek. 2026 yılı için belirlenen %11'lik toplu sözleşme zammı uygulanacak. Brüt 1000 Türk Lirası tutarındaki taban aylık artışı maaşlara yansıtılacak. Bu brüt artış, gelir vergisi, damga vergisi ve emekli keseneği gibi kalemler düşüldükten sonra memurun maaşına farklı oranlarda yansıyacak. Özellikle düşük maaşlı memurlar için bu artışın yaklaşık 850 Türk Lirası net katkı sağlaması bekleniyor. Merkez Bankası'nın tahminlerine göre Sosyal Sigortalar Kurumu ve Bağ-Kur emeklileri için Ocak ayında yapılacak zam oranı %7,14 ile 10,57 arasında olacak. Piyasa katılımcıları anketine göre ise bu oran %11,16 seviyesinde öngörülüyor. Memur ve memur emeklisi maaşları için zam oranı ise Merkez Bankası tahminlerine göre %13,26 ile 16,89 arasında hesaplanıyor. Piyasa beklentisi bu oranı %17,52'ye kadar çıkarıyor. Bu veriler ışığında Ocak 2026'da milyonlarca memur ve emekli için çift haneli maaş artışlarının güçlü bir ihtimal olduğu görülüyor. Kesin zam oranları TÜİK'in Eylül, Ekim, Kasım ve Aralık aylarına ilişkin enflasyon verilerini açıklamasının ardından netleşecek. Yeni yıl, kamu çalışanları ve emekliler için yalnızca takvimsel bir başlangıç değil, aynı zamanda gelir düzeylerinin yeniden belirleneceği kritik bir döneme işaret ediyor.